Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Velhan adında bir cin vardır. Abdeste vesvese vermekle görevlidir. Ondan Allah'a sığının. Tabi Efendimiz Hazretlerinin, Efendimiz Aleyhisselam'ın bahsetmiş olduğu hadis-i şeriflerinde böyle bazı cin taifeleri var. Bunların neler yaptığını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Mesela abdeste vesvese veren efendim bir cinninin de yine Peygamber Efendimiz var olduğunu söylüyor. Bazı kardeşlerimiz bu problemi yaşıyorlar. İşte diyorlar ki efendim abdeste sürekli evhamlanıyorum. Bu normal namaz abdesti olabilir, gusül abdesti olabilir. Çünkü şeytanın ve şeytanın izinde olan cinlerin aslında vazifesi nedir? Seni ibadetten uzaklaştırmaktır. İbadette sana vesvese geliyorsa şeytan aleyhillâne senin o ibadeti yapmanı istemediği için veya şeytanın izinde olan cinler senin o ibadeti yapmanı istemediği için sana o vesveseyi veriyorlardır. Şimdi sen bizim bir abi vardı. Hocam 2 saat, 3 saat banyoda duruyorum yine de gusül alamıyorum. Şuram mı kuru kaldı, buram mı kuru kaldı, bu gusül olmadı diye. En sonunda ne diyor? Bununla mı uğraşacağım diyor ya. Bununla mı uğraşacağım diyor. Bırakıyor guslü bu sefer. Şimdi namazı bile bırakıyor adam bu şekilde. Şimdi abdest oldu, olmadı, kolum mu kuru kaldı, tam çıkacak bir de işi var, gücü var. Herkes 1 saat, 2 saat abdestle uğraşamaz ki yani. En sonunda ben abdest alamıyorum ya, olmuyor diyor. İbadetten uzaklaşıyor yani. Bunun için bu cinniler bu vesveseyi veriyorlar. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Osman bin El-As radıyallahu anh nakletmiş. Ey Allah'ın Resulü, şeytan namazda bana nasıl vesvese verir diye sordum. Efendimiz dedi ki mesela onun adı Hanzep'tir. Onun varlığını sezdiğin an ondan Allah'a sığın ve soluna 3 kez tükür buyurdu diyor. Bu tarz evhamlar, vesveseler geldiği zaman demek ki Allah'a sığın ne diyeceğiz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Tü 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 diyeceksin. Sol tarafını 3 defa tüküreceksin. Sanki böyle bir koca karı adeti gibi değil mi? Biz böyle büyük nenelerimizden falan gördüğümüz hareketler ama bizim o koca karıların da hepsi demek ki yani kafasından uydurmuyor. Bir şekilde duyulmuş, alimlerden duymuşlar ki yapıyorlar yani. Böyle bir evham, böyle bir vesvese, şeytandan, cinlerden bir şey geldiği zaman sana hemen soluna doğru şöyle döneceksin. Euzubillahimineşşeytanirracim diyeceksin. Tü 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 diyeceksin. Ondan sonra ibadetine devam edeceksin. Ya bende olmaz diyemezsin. Bunlar herkeste var. Cin olmayan, şeytan olmayan insan yok yani üzerinde. Herkeste var. Çünkü Efendimiz diyor ki her birinizle görevli bir cin vardır. Bak, Müslim, sahih, kaynak Müslim hadis. Kütüb-i Sitte'de yer alıyor. Efendim Taberani'de de var. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her birinizle görevli bir cin vardır. Ya bende de mi var? Sende de var. Ama ben 5 vakit namaz kılarım. Kıl.
Ama ben efendim hep oruçluyumdur, ben hep şöyleyimdir, zikirliyimdir, bende de mi var? Ya sahabeler diyorlar ki her birinizde görevli var deyince Efendimiz, sende de mi var ey Allah'ın Resulü diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Evet diyor Efendimiz ya, peygamberimizde bile var yani. Sen diyorsun ben ama namaz kılarım. Kıl. Efendimiz'den daha mı dindarsın? Efendimiz'den daha mı iyi yaşıyorsun bu dini? Resulullah'ta bile var aleyhisselam. Ama diyor Allah bana yardım etmiş ve beni ondan kurtarmıştır. O bana emretse emretse ancak hayır emredebilir diyor. Yani ıslah olmuş. Efendimizle görevli olan cinni ıslah olmuş. Efendimiz'e tabi olmuş. Efendimiz'e biat etmiş. İyilik konuşur hale gelmiş. Bize nasıl böyle kötülük konuşuyor, vesvese konuşuyor cinimiz, şeytanımız? Efendim bizi Allah'ın yolundan uzaklaştırmaya çalışıyor. Resulullah diyor ki bana konuşsa konuşsa hayrı telkin edebilir yani. İşte. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'daki varlık, mahluk artık Müslüman olmuş denir buna yani. Sevgili kardeşlerim, dolayısıyla her birimizde vardır cinni. Bunlardan sığınmak için tabi bak Efendimiz Aleyhisselam metodu gösteriyor hadis-i şerifinde. Sol tarafına böyle evvel euzubillahimineşşeytanirracim diyeceksin. Allah'a sana pı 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 3 defa tüküreceksin. Bunlar sana vesvese vermeye başladığı an. Cenab-ı Allah bizleri bu cinnilerden, bizi şerre yönlendiren, Allah'ın emirlerinden uzaklaştıran bu şerli mahluklardan muhafaza buyursun diyelim. Vesselam.